Herkese selam. Sandık Kokusu dizisi on beşinci yeni bölümde Karsu'nun sürpriz değişimine şaşıracaksınız. Karsu'nun Atilla'ya eğer aramızda acınacak biri varsa o da sensin sözleriyle öfkesini bir kez daha sert bir şekilde gösterdiği tanıtımda Hasan tarafından yakın takip alınan Filiz'e gelen isimsiz çiçekler dikkat çekiyor. Adnan'ın Filiz'e Irmak'a bir şey anlatmaması için ikna etmeye çabalarken Adnan'ın Irmak için düzenlediği büyük organizasyona Karsu'nun görkemli girişi damgasını vuruyor. Atilla ve Reha'nın da olduğu bu organizasyonda Karsu'nun sürpriz değişimine gelecek tepkiler heyecanla bekleniyor. Adnan'ın bir kadınla sarhoş dolaş, dolaş yakalayan Filiz koşarak evden çıkar ve gördüklerini Türkan'a anlatır. Irmak ve bebeği için endişelidir. Adnan Filiz'le durumu konuşmak ister. Gizli telefonlaşmaları duyan Irmak, Adnan ve Filiz'i bir kafede yakalar. Bu durumdan nasıl kurtulacaklardır? Diğer yandan Dilaver Hasan'ın emriyle Filiz'in giriş çıkış saatlerini haber vermesi için Ömer'le anlaşır. Filiz bindiği takside Bahar Dalı ve bir davetiye bulur. Gizli bir hayran olduğunu anlar ve bu durumu hoşuna gider. Adnan site içerisinde Irmak için lüks bir organizasyon düzenler. Herkes oradadır. Çok geç gelen Karsu ise herkesi şaşırtır. Sandık Kokusu'nun peki yeni bölümünde olacaklar. Bunlarla alakalı olacak. Peki sizler Sandık Kokusu dizisini seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.